Hoş geldiniz. Bir yeni projede daha beraberiz. Bu ne diyeceksiniz? Bu yağlı kağıt. Böreklerde, pastalarda vesaire kullandığımız bir yağlı kağıt. Bugün çok pratik bir şey yapmak istedim. Bunun sebebi de şu, şöyle bir tecrübem oldu. Geçen bir hastaneye, kontrol amaçlı hastaneye gitmek durumunda kaldım. Orada tuvalete elimi yıkamak için girdiğimde sabunun bittiğini fark ettim. Biliyorsunuz bu dönemlerde de sabun yıkamak çok önemli. Ben de bu benim çok hani insan yıkama ihtiyacı hissediyor. Çünkü hastanede her yere dokunuyorsunuz ister istemez. Dezenfektan da bir süre sonra ağırlık yaptığı için bir su sabun istiyor insan. Fakat orada sabun olmadığı için ve yetkili birini de bulamadığım için açıkçası gerildim. Elimi yıkayamadığım için istediğim gibi. Ne yapabilirim diye düşündüm. Şöyle bir şey geldi aklıma. Ki ben bunu daha önce de görmüştüm yabancı videolarda. Yağlı kağıdın üzerine yanında taşıyabileceğim bir sabun olmalıydı. Ama sabun dediğimizde o büyüklerden, hani normalde benim yaptığım projelerden tabii küçük küçük de yapıp atabilirsiniz çantanıza, o da olur ama hani daha pratik, daha kullanışlı, küçük bir çantaya bile sığabilecek türde bir proje olması gerekiyor diye düşündüm. Araştırdım ve şöyle bir proje buldum. Yağlı kağıdın üzerine normal bildiğimiz sıvı sabun, el sabunu olur bu, duş jeli olur. Biraz da su kattım ben içine. Bunu böyle bir güzel karıştırıyoruz. Şöyle bir fırçam var benim. Bunu karıştırdıktan sonra şöyle bu yağlı kağıdın üzerine komple, altına mutlaka bir şeyler serin. Şöyle süreceğiz. Komple sürüyoruz. Böyle bol bol sürüyoruz. Ops, sen böyle içeri doğru kıvrılma bakayım. Bunun amacı ne olacak? Onu da söyleyeyim ben size. Bunun amacı, bunları küçük küçük keseceğiz. Evimizde var olan küçük bir kutu olur. İlaç kutuları atmazsınız, onlar olur. Kedilerim <laughs> hoplıyor zıplıyor. İlaç kutuları çok pratik olabilir bu konuda. Bu kuruduktan sonra böyle sizin yanınızda taşıyabileceğiniz, bu tabii sadece böyle hastaneye veya öyle değil. Diyelim ki tatile gittiniz ya da ne bileyim herhangi bir yere gittiniz ve çok da bir yerlere dokunmak istemiyorsunuz. Çantanızda ya da oradaki sabunlara çok güvenmiyorsunuz. Malum bu aralar çok fazla sahtekarlıklar da olmaya başladı, çıkmaya başladı. Yanınızda bulunduracağınız son derece pratik Son derece kullanışlı bir sabun kağıt olacak. Şimdi bu böyle ıslandı. Bir güzel. İsterseniz arka tarafında yapabilirsiniz. Ama ben hani çok fazla bol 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 sürdüğüm için arka tarafını yapmayacağım. Bunu şimdi ben böyle balkona asacağım ve kurumasını bekleyeceğim. Kuruduktan sonra da küçük küçük parçalara, hadi gelin sizin hatırınız olsun, arkasına da sürelim. Nasılsa altına şey serdik, naylon serdik. Bolca bol köpürecek bir sabunumuz olsun. Bunu astıktan sonra bir süre sonra kuruyacak bu. Çamaşır gibi kuruyacak ve daha sonra bunu istediğimiz ne kadar nasıl istiyorsak, istersek küçük küçük kare kare, dikdörtgen kesebiliriz. Bu fikre nereden geldim onu söyleyeyim. Evet, aklıma geldiğinde ve bu sabun bulamadığımdaki yaşadığım sıkıntıyı şey yaptığımda biraz araştırdım. Fakat onun öncesinde birazdan ben size bir tane göstereceğim. Bu kozmetik marketlerden aldığım bir tane buna benzer bir şey var. O gün onu fark ettim. Meğer onu ben çantama atmışım. Ama hani para verip yapacağımıza, para verip boşuna para vereceğimize evimizde de bunu gayet güzel yapabileceğimizi düşündüm. Aslında bana daha çok o fikir verdi. Ben onu hemen size göstermek istiyorum. Evet, yaptığım şeyi şimdi ben balkona astım. O zaten kuruyacaktır. Bakın bahsettiğim şey şu. Markası da çıktı artık. Şöyle bir kutu içerisinde. Bakın şöyle şeritler halinde sabunlar bunlar. Bu bir de bunun tabii kağıdının tam olarak nasıl bir kağıt olduğunu bilmiyorum. Bu elinizde kaybolan bir kağıt. Yani belki bizim yaptığımız öyle olmayacak ama önemli değil. Sonuç itibariyle bizim amacımız oradaki sabunundan faydalanmak. Bunu böyle suyun altına tuttuğunuz zaman şöyle, şu markası da çok fazla çıkmasın. Şöyle suyun altına çıktığı zaman zaten bu kağıt gibi olan kısım kayboluyor ve eliniz komple köpürüyor. Bu çok güzel bir fikir. İnanılmaz güzel bir fikir. Her yerde kullanılabilir. Yani sadece el yıkamak için değil, zorda kaldığınız zaman açıkçası bununla yıkanabilirsiniz de. Ben bunu çok beğendim. Dediğim gibi bu kağıdın tam olarak ne kağıdı olduğunu bilmiyorum. Araştırmadım. Ama aklıma daha sonra hani ne yapılabilirle şey yaptığım zaman, araştırdığım zaman aklıma şey geldi.
Yağlı kağıt geldi. Bakalım nasıl olacak? Deneyeceğiz burada. Biraz kurusun. Sonrasında tekrardan buluşalım. Evet. Kurudu kağıdımız. Bazı yerlere kaldı yine, katlanmış çünkü ama bayağı kurudu. Ne kadar zamanda kurudu? Ya maksimum işte hava durumuna göre değişiyor. Bir saat. Benim şöyle bir kutum var. Bunun daha küçükleri de var. Bunun içerisine koyabiliriz. Şimdi ben şöyle alacağım bunu. Yani şey hiç önemli değil. Siz söyleyin. Formu. Çok fazla sabun sürdüğüm için ince şeritler keseceğim. Şöyle şöyle. Bakın şöyle. Hiç şey önemli değil şekli. Sonuç itibariyle eninde sonunda atılacak. Ha, çok şekli de güzel olsun isterseniz cetvelle şey yapmadan önce, yok sabunu yaptıktan sonra, kuruduktan sonra cetvelle üzerinden kurşun kalemle çizersiniz. Ona göre şekillendirebilirsiniz. Şimdi bakın şöyle küçük küçük ince ince şöyle kutumuza koyacağız. Şurası ıslak, ıslak kalmış. Bunu bırakacağım. Böyle böyle keseceğiz. Peki şimdi bu nasıl köpürüyor acaba? Ona bakalım isterseniz. Şurada bir kase su hazırladım. Bilmiyorum yeterli olacak mı? Ben size şöyle söyleyeyim. Şu ıslak olanı alayım hatta. Bunu hatta böyle ortadan bile kesmek de mantıklı olabilir. Çünkü ben bayağı bir sabun sürdüm. Şimdi bakalım. Bakın. Bakın. Ha, çok güzel oldu. Şöyle kağıdım. Bu kağıt dediğim gibi benim size biraz evvel gösterdiğimde o kağıt kayboluyor. Ama bu önemli değil. Sonuçta bu çöpe atılabilir bir şey. İşte size buyurun efendim, buyurun. Mis gibi sabun. Çok da güzel köpürdü. Ellerimizi de temizledi. Bu kağıttan da zaten şu kadarcık bir şey geriye kalıyor. Çok ısraf da olmuyor. Şöyle ellerimi çalkalayayım. Şurada da kağıdım var. Oh mis. Tertemiz. Hem temizlik hem mis gibi koktu. Hem de gittiğimiz yerlerde açıkçası sabun ihtiyacını gideriyor. Şimdi bunu dediğim gibi şöyle kestiğiniz zaman küçük parçalar halinde de kullanabilirsiniz. Çok da büyük gerek yok ama diyorsunuz ki benimki çok kabı köpürsün. Şöyle şöyle buyurun. Bunu kare kare de keser. Kare biraz daha küçük kalır belki. Bakın. Bunu böyle koyacaksınız. Ya da şey de yapabilirsiniz.
İlaç kutularının içerisine de şunu şöyle alıp kullanmadığınız böyle karton oluyor onlar. Hem daha küçük. Bu biraz kaba belki ama küçük çantalar için buyurun şöyle içerisine koyarsınız. Evet efendim, pratik bilgiydi. Ben açıkçası benim içime çok sindi. Dediğim gibi gerçekten o sıkıntıyı yaşadım. Hastanede ellerimi yıkayamadım sabun olmadığı için. Bu çok rahatsız edici bir şey. Yani lavaboyu kullanırsınız, tuvaleti kullanırsınız, her neyse. Ama sabun çok büyük bir ihtiyaç. Yanınızda da çantanız zaten olacağı için pıt çıkarıp hemen elinizi bununla yıkayabilirsiniz. Ya da atıyorum tatile gittiğinizde bunu aslında böyle duş bile yapılabilir bununla. Hani ayaklarınızla yıkayabilirsiniz. Hatta yıkanabilirsiniz de. Evet efendim. Bugünkü projemiz buydu. Temizlik üzerineydi yine. Umarım beğenmişsinizdir ve siz de gerçekten kendi hayatınızda uygularsınız. Çantanıza atarsınız. Bir dahaki projelerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.